Kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi.
Kanalımıza hoş geldiniz. Azerbaycan-Ermenistan cephe hattındaki son durumu sizlere aktarıyoruz. Bir son dakika haberi var. Resmen başladı, etrafı sarılıyor. Gelen son dakika haberine göre Karabağ'ın kalbi olarak nitelendirilen Şuşa'ya yaklaşan Azerbaycan ordusu Hadrut ve Fuzuli istikametinden ilerleyerek Şuşa'yı güneyden kuşatmaya hazırlanıyor. Çatışmalarda Ermeni yüzbaşı Ando Grigoryan öldürüldü. Azerbaycan ordusunun Şuşa kent merkezi ile mesafesini 5 kilometrenin altına düşürdüğü, Azerbaycan Özel Kuvvetleri'nin Şuşa'nın güneyinde yer alan Daşaltı'na ulaştığı ifade edildi. Daşaltı'nda çatışmaların sert bir şekilde sürdüğü ve Azerbaycan'ın Şuşa ve çevresindeki Ermenistan mevzilerini ateş altına aldığı bildirildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı çatışmaların ağırlıklı olarak Terter, Ağdam, Hocavend, Zengilan ve Gubatlı yönlerinde devam ettiğini belirtti. Ağdere yönündeki Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin 5. Muhrip alayına vurulan darbe sonucunda çok sayıda askeri personelin öldürüldüğü ve askeri araçların imha edildiği bildirildi. Askeri aracın imha edilmesi sonucu hayatını kaybedenler arasında birliğin subayı Yüzbaşı Ando Grigoryan'ın da olduğu belirtildi. Ermenistan ordusuna ait 2 T-72 tankı, 3 D-30 obüsü, 1 Zastava M55 uçak savarı, 1 taktik İHA ve 3 kamyonun imha edildiği, çok sayıda askeri personelin etkisiz hale getirildiği kaydedildi. Ermenistan güçlerinin cephenin bazı bölgelerinde personel ve askeri teçhizat kaybederek geri çekilmek zorunda kaldığı ifade edildi. Ermenistan'ın ise Terter, Ağcabedi kentlerine ait köyleri ve Tovuz ile Astafa kentlerinde bulunan mevzileri de ateş altına aldığı bildirildi. Öte yandan Azerbaycan ordusu Ermenistan'a ait saldırı hazırlığındaki bir Su-25 uçağı daha düşürdü.